Allah'ım! Ey iffet ve haya sahiplerini seven Rabbim! Senden Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam gibi hidayet, takva ve iffet nimetlerini istiyoruz. Bizim de razı olduğun güzel ahlak üzere yaşamamızı nasip eyle. Kötü ahlaktan ve her türlü kötü ahlak ithamından ise muhafaza eyle. Ey iffet sahiplerine medet veren Kuddûs-ü Zülkemal! Benî Mustaliḳ gazvesinden sonra Hazreti Ayşe'ye büyük bir iftira atılmıştı. Münafıkların ortaya attığı bu iftiraya bazı müminler de alet olmuştu. Oysa iftirayı işiten müminlerin hüsnü zan edip, bunun apaçık bir iftira olduğunu belirterek bu fitneyi işlevsiz kılmaları gerekirdi. Ey güzel ahlak sahiplerini seven Rabbim! Bizleri suizandan, gıybetten, iftiradan ve her türlü kötü ahlaka maruz kalmaktan muhafaza eyle. Hayatımızda, ailemizde ve çevremizde güzel ahlakın hakim olması için bize güç ve kuvvet ver. Ey maddi ve manevi musibetlerden koruyan Hafiz-i Zülcelal! İfk hadisesi aslında Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama yönelik manevi bir suikasttı. Onun şerefine leke sürülerek nübüvvet davasının ve tebliğinin zayıflatılması hedeflenmişti. Ey münafıkların tuzaklarını bozan Alim-i Hakim! İfk hadisesi ne Resulünün, ne Hazreti Ebubekir'in, ne de Hazreti Ayşe'nin itibarını zedeledi. Münafıkların amacının aksine birçok hikmetleri netice verdi. Zira şer gibi görünen bir şeyde birçok hayır da vardı. Ey ayetleriyle insanoğlunu terbiye eden Rabbi Zülcelal! Nur suresinin on ayetini indirerek Hazreti Ayşe'yi temize çıkardın ve onurlandırdın. Ancak vahyini biraz geciktirerek müminleri de sabır sınavından geçirdin. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın bir Resul olmasına rağmen vahye karışmadığını ve asla karışamayacağını, vahyin ancak senin yüce sözlerin olduğunu apaçık gösterdin.
Ey Rabbim! Ramazan-ı Şerif'in feyizli ve bereketli günlerinde ilahi kelamından nasibimizi ziyadeleştirmeni talep ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'i ihlas ile okumayı ve en mükemmel bir tarzda hayatımıza aktarmayı bize nasip eyle. Allah'ım, açlığa, günahlara ve hastalıklara karşı bize sabır gücü nasip eyle. Sabrederek ve şükrederek tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetlerimizi ve okuduğumuz Kur'an cüzlerimizi makbul eyle. Her türlü günah ve hatalardan tevbe ve istiğfar ediyoruz. En güzel tarzda yüce katında kabul eyle. Amin.